Hemen bizi, o zaman burada kalamıyor değil mi? 19 numara Turi Sina Dağı'nın bir 360 VR'ına götür bizi. Bir orayı tepeden bir görsünler.
Arkanıza verebiliriz onu isterseniz.
Olur. Sonra yine buna geri döneceğiz çünkü.
Veya buraya verebiliriz.
Beraber olsun diyorum.
Beraber. Tamam.
Ayet, görüntü ve VR. Aynı anda hepsini kullanalım istiyorum. Hz. Musa Aleyhisselam tam buradayken bir ateş görecek. Hava soğuk, çöl soğuğu fenadır. Burada gelecek, dağın etrafına yükselecek, bir çalılık görecek. Amacı nedir? Bir ateş alayım ki bakayım oradan insanlar varsa sıcak bir şey elde edeyim. Bir bakacak ki orada bir çalılık var, ateş var. Orada Allah Azze ve Celle Hz. Musa Aleyhisselam'ı seçecek. Taha suresinde görüyoruz. İşte burası Turi Sina Dağı. Çevir İbrahim abi görüntüleri. Hz. Musa bu dağın tepesine gelecek. Gördüğünüz o meşhur Turi Sina var ya, Tin suresine geçiyor işte burası.
Evet.
وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. İşte o Turi Sina Dağı bu da.
Evet.
Sağa doğru çevirirsen İbrahim abi, bakın Hz. Musa'nın ailesiyle geçtiği mahal buralarda bir yerdedir.
Hı hı.
Şuralarda. Neden? Çünkü burada hanımına diyor ki Safure'ye, siz burada durun. Ben şurada bir ışık görüyorum diyor, buraya geliyor. Artık o mağara bu mağara mıdır yoksa arkadaki mağara mıdır bilmiyoruz. Bakın insanlar, turistler de geçiyor.
Bir ateş mi görüyorum diyor hocam.
Evet.
Evet. Bir ateş görüyorum diyor.
Gideyim bakayım diyor. O ayete geri dön İbrahim abi istersen. Burası kalsın mı, ayette dönelim mi?
Onu buraya alalım o zaman şimdi. Turi Sina'yı buraya alalım.
Haritayı mı görmeleri lazım?
Sizin oraya ayeti alalım.
Ekranı ikiye bölüyorsa görüntü ikiye alsın.
Yukarıdan görüntüsü bu. Turi Sina burada. Onu gösterdik.
Evet.
Tamam, şimdi Turi Sina'yı buraya alabiliriz.
O zaman buraya da ayet alalım.
Ayeti de oraya alalım. Şimdi koyunları otlatırken ailesiyle birlikte ailesini burada bırakıyor. Turi Sina'da burada bir ateş görüyor ve o ateşin olduğu yere gidiyor.
Evet.
Bu önemli bir nokta herhalde, değil mi?
İlk vahiy aldığı yer.
İlk vahiy aldığı an ve yer burası.
İnneni enallahu la ilahe illa ana fa'buduni ve aqimus salate li zikri. Ben diyor Rabbimiz, ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Öyleyse beni anmak için namaz kıl diyor. Burada Allah Azze ve Celle. Hz. Musa ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor. Allah Azze ve Celle iman ediyor. Firavun sarayında olsa da süt annesi kimdi? Annesiydi. İbrani'ydi. Yani Allah'a olan inancını kaybetmemişti. O yüzden saraydan kaçarken bile Rabbim Rabbim deyip duruyordu.
Bu Hz. Musa'ya gelen ilk vahiy mi?
İlk vahiy.
Namaz kılma ilk vahiy Hz.
Evet.
Musa'ya.
Beni anmak için Ve akimis salate li zikri. Li zikri. Beni anmak için akimis salah, namaz kıl diyor.
Bu Tevrat'ta da var mı? Böyle mi?
Tevrat'taki muharref edilmiş olan da kavram farklı. Ama netice itibariyle bugün siz ağlama duvarı diye batı duvarına gittiğinizde, sinagoga girdiğinizde rükûsuyla, kıyamıyla, secdesiyle namaz kılan Museviler göreceksiniz. Olayın olduğu burası. Kaç dakikamız kaldığını söylesinler size lütfen.
Kaç dakikamız kaldı arkadaşlar?
Hz. Musa Aleyhisselam değerli dostlar buradan çıkacak. Ayet gelecek. Hz. Musa Aleyhisselam'a bakın burada. Diyecek ki muhakkak ki ben alemlerin Rabbiyim, asanı bırak diyecek. Hz. Musa Aleyhisselam asasını bıraktığında yılan suretinde görecek. Kaçacak. Ey Musa korkma, sen güvendesin, elini göğsüne koy diyecekler. Evet. Allah Azze ve Celle diyecek, elini göğsünden bir çıkaracak, ışıl ışıl parlayacak. Beyda mucizesi diyor. Yedil beyda. Eli bembeyaz ışıl ışıl olacak. Bu mucizeleri gösterecek ve diyecek ki şimdi sen Firavun'a git ve Firavun'a hakikati anlat. Musa Aleyhisselam Taha suresinde daha güzel ifadeler de var ama fazla detaylara girmemeye çalışacağım. Asıl konumuzu kaybetmemek için. Firavun'un sarayına nasıl gideceğim ya Rabbi diyecek. Ben bir adam öldürdüm, o beni öldürür. Ben onlardan birini öldürmüştüm, beni öldürmelerinden korkuyorum. Harun benden daha açık ve düzgün. Onu benimle beraber gönder diyecek. Hz. Musa Aleyhisselam güzel, ikisini de birleştirdi İbrahim abi. Hz. Musa Aleyhisselam'a Allah Azze ve Celle diyecek ki Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Rabbim göğsümü genişlet, dilimin bağını çöz diye dua et ve yürü. İzhaba ila Firavun. Bu çok önemli. Orada iki tane zat var. Ben ilahınızım diyen. Bir Allah Azze ve Celle. Hz. Musa diyor ki inneni enallah. Ben senin Rabbim. Bir de karşıda bir zat daha var. Ben sizin Rabbinizim diyen. Ene rabbukumul a'la. Ben sizin yüce Rabbinizim diyen bir Firavun var. <coughs> Özür dilerim. Ve Allah Azze ve Celle bütün günahları bağışlarım diyor. Ama bana ortak koşan hariç. Yani Allah'ın kırmızı çizgisi kendisinin inkar edilmesi ve ortak koşulması. Buna rağmen kendisine ortak koşturan adama, Firavun'a Musa Aleyhisselam'ı mucizelerle gönderirken ne diyor? فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لِيَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Ona giderken güzel konuşun, tatlı konuşun, hikmetle yumuşak konuşun diyor. Umulur ki öğüt alır. Ben şunu istiyorum, saraya bir gelsin, biliyor sarayı. Gizli kuytu yerlerini bilir, daha çıkmaz yerlerini 40 yıldır.
Evet.
Bir yerden bir çıksın, odasından bir çıksın, bıçağını dayasın boynuna. Firavun bak geri geldim. Battal Gazi'nin saraya girişi gibi, Kara Murat'ın girişi gibi. Ben bunu istiyorum, buna alışmışım. Ama alemlerin Rabbi diyor ki hayır, ona git. İlimle ve hikmetle, yumuşaklıkla anlat diyor. Hz. Musa Aleyhisselam gelecek, Firavun'u anlatmaya çalışacak. Firavun'la mücadelesini ayetlerden hızlıca geçelim. Bir sonraki sayfaya geçelim. Allah Azze ve Celle diyor ki ben seni mucizelerimle destekleyeceğim ve sen üstün olacaksın diyor. Musa Aleyhisselam onlara mucizelerle geldi. Bu olsa olsa bir sihir dediler.
Musa Aleyhisselam kendi katından kimin hidayet getirdiğini ve bu ülkede sonunda kimin kalacağını en iyi bilen Rabbimdir, zalimler değildir deyince Firavun diyecek ki ey seçkinler, sizin benden başka tanrınızı bilmiyorum. Ey Haman, benim için tuğla fırını yak, bana bir kule yap, belki oradan Musa'nın tanrısını görürüm ama kesinlikle bir yalancı olduğunu biliyorum diye daha büyük tapınaklar yaptıracak.
Hı.
İsrailoğullarını daha çok çalıştıracak. Hazreti Musa ne diyordu? İsrailoğullarını benimle gönderdir. Biz de onu ve askerlerini deniz içine bıraktık diyecek ama oraya gelmeden önce biz şu kule boyutuna 34 nolu görüntüyü verin buraya. Kule konusunu Hazreti Musa dönemini incelemek istiyor Uğur Bey de. 34'ü verir misiniz buraya? 34 Mü'min suresi.
Tuğla için fırınları yak diyor. Fırınlarda topraktan pişirilip tuğlalar, büyük tuğlalar yapılıyor herhalde ya.
Şifreyi de almış olduk.
Evet.
Buradan o zaman mühendislik fakültesine duyurulur diyelim.
Evet.
Bilim dünyasına da bir katkı sunalım.
Bu bizzat Kur'an'da geçen ifade budur değil mi?
Evet.
Fırını yak. Tuğla fırınını mı yak dedi hocam. Ne dedi burada?
Evet.
Evet.
Şimdi de burası da biraz önce Kasas suresinde aynı ifadeyi gördük. Şimdi burası ise Mü'min suresi. Firavun diyor ki, ey Haman, bana yüksek, bunu siz buyurun söyleyin.
Ha. Firavun, ey Haman dedi. Bana yüksek bir kule inşa et. Belki bazı yollara, göklerin yollarına ulaşırım da bu sayede Musa'nın ilahını görebilirim. Doğrusu onun bir yalancı olduğunu düşünüyorum. İşte böylece yaptığı çirkin iş Firavun'a güzel göründü ve doğru yolu bulması engellendi.
Yani kibri onun doğruyu görmesini engelledi ve bu esnada Firavun, bir başka ayetlerde de var ama vakti tasarruflu kullanmak istiyorum. O yüzden hızlıca buraya geçeceğim.
20 dakikamız var hocam.
Burada Musa Aleyhisselam'a meydan okuyor. Okumuş olduğu meydanlarda bir sihirbazlıklarını sergilemelerini istiyorlar. Firavun'da sihirbazları var.
Evet.
Musa Aleyhisselam asasını yere atınca bütün Firavun'un sihirbazlarının o halüsinasyon gösteren, gözlerle oynayan sihirli çubukların hepsi darmadağın oluyor. İllüzyonları darmadağın oluyor. Ve bunlar hakikati görünce iman ediyorlar. Firavun diyor ki sizin üstadınızdır bu. Bana oyun oynadınız diyor. Sizin ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim diyor Firavun buna. Sihirbazlar diyor ki biz alemlerin Rabbine iman ettik diyor. İşte o asa, bu görmüş olduğunuz asa, Topkapı Sarayımızda Mukaddes Emanetler bölümüne girdiğiniz zaman bu asayı görüyorsunuz.
Hz. Musa'nın yere attığı asa bu asa mıdır hocam?
Asa aynı asa ama tutan Musa değil. Şu anda orada sergileniyor.
Evet. Yani şimdi kim tutarsa atarsa atsın o olmaz hocam, değil mi?
Tutarsa atarsa tutup atmış olur.
Evet.
Gerçek anlamda bir faydasını görmez. Faydasını görmesi için tutanın Musa olması lazım. İki, Musa'ya da aleyhisselam Allah'ın emretmesi lazım. Peygamberler Allah emretmeden bir şey yapamaz.
O esnada Firavun diyecek ki ben bunu öldüreceğim deyince içlerinden bir mümin, şu Mümin suresinin ismini veren bir mümin bu kişi. Ben bu sırlara çok ayrı sevdalıyım.
Hı hı.
Kimdir bu mümin? Acaba Hızır Aleyhisselam mı? Olabilir, rivayetlerde bu da var. Acaba kimdi bu mümin? İsmi bilinmiyor ama sıfatı biliniyor. Uğur Bey, sıfatımız ismimizin önünde mi? Bu muhteşem bir ahlak dersi bana göre.
Evet.
Adın ne Müslüman? Emin olan kimse, mümin. Acaba ben öyle miyim? Sıfatım mı önümde, ismim mi önümde? Kimliğim mi önümde, karakterim mi önümde? Bakın bu muhteşem. Karakterini kimliğin önünde bir mümin diyecek ki, ey kavmim bana uyun ve dokunmayın.
Evet.
Dünya hayatı sürekli yaşayacağınız bir yer değil, yararlanma yeridir, ahiret ebedidir diyor. Demek ki bu adam güçlü bir adam ki Firavun orada bunu zulmetmiyor.
Hı hı.
Bakın sihirbazlarını öldürecek, ellerini ayaklarını çapraz kestirecek ama buna dokunamıyor. Demek ki kuvvetli birisi ya da kudretli birisi ya da sözü geçen birisi. Bir sonraki sayfaya geçelim. Hazreti Musa'dan öğrendiklerini anlatıyor. Dinden, imandan bahsediyor. Halbuki diyor ki nedir bu haliniz? Sizi kurtuluşa çağırıyorum ama siz beni ateşe çağırıyorsunuz. İnkar ediyorsunuz, Allah'a ortak koşuyorsunuz. Ve bunun üzerine Allah Azze ve Celle ayetlerde daha devamı var ama biz zamanımızı iyi kullanmaya çalışacağız.
Evet.
Hazreti Musa'ya mucizeler veriliyor. Gökten çekirgeler yağıyor, Nil Nehri kana bulanıyor, haşeratlar saraya saldırıyor, kıtlık söz konusu oluyor. Bütün bu mucizeleri görünce Firavun en sonunda diyor ki tamam bıraktım, artık gidin.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.